Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hastaneye gittim. Sesimden kötü anlaşılabiliyorsa hastaneye gittim arkadaşlar. Koluma iğne yaptılar. Ay serum ve iğne yaptılar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum ama görünüyor mu bilmiyorum ama çok ağrıyor şu anda. Ve doktor dedi ki biraz şekerli şeyler ye. Ee, şeyim düşmüş işte. Şeyler yemeye çalıştım sizin için. Video çektim arkadaşlar. Ee, bilmiyorum ya. Bugün bir şey yapayım mı yapmayayım mı? Çok hastayım arkadaşlar. Korona sanmayın. Ee, şey sadece üşütmüşüm sadece. Ve şekerim düşmüş. Bu kadar. Bilmiyorum bugün ne yapacağız. Sadece söyleyeyim dedim. Bilmiyorum, bir şeylere gireceğiz galiba. Belki gireriz. Belki de girmeyiz şöyle. Bilmiyorum ama elim çok ağrıyor. Şekerli şeyler falan yedim. Maalesef hastayım. Gece üçte yemek yersem böyle olur bence. Karn ağrısı da çok hissettim. Bugün Netflix'ten film izliyoruz arkadaşlar. Bir kere şarjım yüzde yüz olsun, söz size Recep İvedik altı veya başka bir şeyler izleteceğim. Netflix'im var biliyorsanız. Bilgiler falan göstermeyeyim şimdi. Masal Şatosu çok güzel arkadaşlar. Ben izledim. Çok iyiydi. Bakın ayın kaçı? Eylül'ün beşi. Bu bir Ekim'de falan başlıyor. Bunu mutlaka izleyeceğim. Çok güzel. Bakın Recep İvedik altı falan var. Size göstereceğim yani, merak etmeyin. Ellerim çok fena ağrıyor. Anne. Elim. Şimdi onunla da uğraşacağız ya. Her neyse bir filme girelim. Öncelikle size bölüm bölüm izleteceğim. Sonradan size şey yapacağım zaten. Ne izleyelim acaba? Bir dakika geliyorum. Evet.
Ne izleyeyim ya? Karnım ağrıdı. Geçmiş olsunlarınızı alırım yorumlara. Bak Shiro. Aha, bir bölümü daha çıkmış. Ben bunu izlemiştim galiba. Evet.
No matter what, no matter where you are, no matter where you are, where you come from.
Ben
Bir zamanlar Noel'de uzun zaman önce genç bir adam hediye arıyormuş.
bunu izleyelim.
Ama cebinde sadece kar varmış.
Hı? Hı? Bir dakika. Geliyorum. Arkadaşlar ben bu bölümü izlemiştim.
Ne güzel bir şey bu büyük baba.
O yüzden başka bir bölüme, başka bir şeye geçiyoruz. İnşallah bu bölümü de izlememişimdir.
No matter no matter what you're saying, 'cause we're doing it all the same. No matter where you are, where you come from.
Hı hı.
Sevgililer Günü yaklaştı ve havada aşk kokusu var.
İyi.
Brightfields'ta herkes aşk havasında.
Hı hı.
En çok da Bob. Bob!
Bob.
Bob dur!
Bob. Bunun adı Bob arkadaşlar. Bunun adı şeydi. Adını unuttum. Her neyse sonra. Bir tanesinin adı Zoe.
Bob! Bana bırak! Hayır, Play'ı arıyor.
Ama kalem. Bunun adı da şey. E, al bu Zoe. Şeyde İngilizce Zoe. Atların kralı derler. Ona. Aa.
Vay be.
Merhaba.
Buna Dük diyorlar.
Aa, <laughs> Sevgililer Günü'ne bu kadar önem verdiğini bilmiyordum.
Bu Dük oldu. Dük değildi artık. Ee, eskiden Dük değildi.
Evet. Benim için çok önemli. E, severim.
Şimdiki adı şey e, Pin.
<clears throat> Her yıl. Sen?
Aa, şey, e, affedersin, Marcus'la konuşmalıyım.
<laughs> Marcus'la.
Marcus da bunun er, eski erke, erkek
Onu gördün mü?
Ee, şu tarafta.
arkadaşlar.
Ben, a, a, affedersin.
Şey ben...
O, peki.
<laughs>
<laughs> Ben durayım, sen git. E, tamam geç görüşürüz.
Bu çok iyi.
Tamam.
<laughs> Binde bir tuhaflık fark ettiniz mi? Aa, hayır, sadece biraz şaşkındı.
Kamera.
Oldukça şaşırtıcı görünüyorsun.
Belki sevgililer günü için bir şey yapması gerektiğini fark etti.
Bence bir yıldıza senin adını verecek. Belki seni Paris'e kaçırır.
Sana evlenme teklifi edecek.
Arkadaşlar e, filme baktığım için kameraya fazla bakamıyorum.
Evet diyeceksin. Ve düşes olacaksın. Güzel bir şatoda yaşayıp büyük partiler vereceksin.
Özür dilerim.
Ve bir sürü binici pantolonun olacak.
Bence sadece Marcus'la konuşuyor.
Görürsün. Bu yılki sevgililer günü at ekibinin olacak.
Ya şu şunu yapıyorlar ya bak, gaz sanmayın.
Ben kart bile alabilirim.
Ah, kesinlikle alacaksın.
Şu var ya.
Artık erkek arkadaşın var.
Ha, hayır, erkek arkadaş sayılır.
Şunu bak. Arkada koltuğun şeyi var.
Eğer kart gelmezse Mia'ya gelen bir sürü kartı açabiliriz.
Gaz sesi geliyor. Şey Ervan çizgi filmde.
İnanamıyorum. Hediyelerim gelmeye başladı bile.
Ha bu Mia.
Çok utanıyorum.
Ya ben bu bölümü izledim ya. Her neyse. Ya başka bir şey yok mu? Şuna bakalım mı? İlk defa izleyeceğim. Hayır ya. Bir dakika. Her neyse. Boş ver dedim. Dedem bile ya şeye gidecektim. Neyse. Neyse neyse neyse. İstediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Onu da izletebilirim size. Burada Enes Batur var. Enes Batur korona olmuş. Onun sevgilisi de. Ben ona sevgilisi diyorum. Çünkü çok video izledim. İnandım ya sevgilisi olduğuna. Ya Rabbi yapıyor ya. Bugünlük galiba bir şey izlemeyeceğiz. Direkt TikTok'a geçelim. Bir dakika. Hiçbir şeye gideceğiz galiba. Ama elim ağrıyor. Ne yapalım? Belki gitmeyeceğim ben. Ben gitmem.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Nereye kalacağım?
Muy larga.
Bir yere mi? Her neyse hiçbir yere gitmiyormuş. Zaten gitsek bile ben gelirim. Şuna bak ya. Ya.
Peligro. Vamos a jugar sin Vamos a jugar Sin ropa.
Buna kalp attılar.
Vamos a jugar sin ropa.
Adam şey... Kuzenim bana tükürüyor. Döveceğim şimdi. Hira gidin buradan.
Bir saniye kardeşim, bir saniye geçme geçme bekle. Sen şu an videomu görüyorsun ve beğenmiyorsun, yorum yapmıyorsun, takip etmiyorsun. Ama açık bir kız videosu olsaydı bir saniye beklemez.
Bir dakika ya. Arkadaşlar kuzenim. Ölümü bozma kız. Kuzenim.
Bir saniye kardeşim, bir saniye geçme geçme bekle.
Abi.
Sen şu an videomu görüyorsun.
Hey hey. Hey hey. Zorla çıkarttım. Şarjım yirmi bire düştü. Bence bir hoca.
Görüyorsun ve beğenmiyorsun, yorum yapmıyorsun, takip etmiyorsun.
Dur. Şunun canlı yayınına bakalım bir.
Bacağına ola. Ama açık bir kız videosu.
Tabii tabii. Bu ne? Aa, biliyorum ben bunu.
Niye çatsın kaşlarını?
Ne lan?
Bilmiyorum yar suçlarımı. Niye çatsın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Ölür isem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu fakir.
Ya donuyor ya, Allah kahretsin.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Nasıl, tekrar eder misin?
Erkekler hep bayanları anlamak zor der.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Evet.
Eğer tabiatta gerçekten öyle bir şey olmasaydı bu soruyu sana ikinci tekrarda sormam.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Nasıl, tekrar eder misin?
Erkekler hep bayanları anlamak zor der.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Evet.
Eğer tabiatta gerçekten öyle bir şey olmasaydı bu soruyu sana ikinci tekrarda sormam.
Hatice aç! Ne? Bir dakika. Evet.
Ne? Siktir lan. Tamam köpekler.
Alo. Şu an hedef kişinin yanındayız, evet.
Önümüzde.
Bize bakıyor, telefonuyla oynuyor. Bize bakıyor. Ani bir hareketini bekliyorum. Ani hareketinde vuracağım. Bıçakla mı vuralım, silahla mı? Bıçakla mı, silahla mı? Tekrar ediyorum, vur emri bekliyorum. Kişi bize bakıyor, uzaklaşmaya çalışıyor. Ne yapalım, indirelim mi? Tekrar kişi kaçıyor. Alo. Şu an
İyi.
Parayı sen Nesneme. Bu duvara en yakın parayı atan e, ikisini birden alacak yani, tamam. Çok güzel oynayacağız şimdi. Önce sen at bakalım hadi.
Neyi?
Parayı kız.
Ne parası?
Kızı verdim ya para.
Vermedin. Vermedin.
Vermedim mi? Allah Allah. İyi tamam. Bunu al. Bak o dibine dibine kadar atan, yani en yakın dibine atan şey kazanır. Ben alacağım bütün paraları. At bakalım hadi.
Neyi?
Defne verdim ya para şimdi.
Paramı vermedin. Yok yok hani.
Kızım manyak mısın? Üç tane var elimde. Nereye kime verdim ben bu parayı?
Sen iyi değilsin. Sen iyi değilsin. Para vermedin bana.
Benim psikolojimi bozdun yani. Parayı sen Nesneme. Bu duvara en yakın parayı atan.
Yukarıda gördüğün yazıya telefonun şarj deliğinden bakar mısın? Bir de bir gözünü kapatırsan daha rahat görürsün. Bu şekilde. Orada bir şey daha yazıyor.
Deneyeceğim. Bir dakika gene bakalım.
Yukarıda gördüğün yazıya telefonun şarj deliğinden bakar mısın? Bir de bir gözünü kapatırsan daha rahat görürsün. Bu şekilde. Orada bir şey daha yazıyor. Onu da yap.
Görüyorum.
Yukarıda gördüğün yazıya telefonun şarj deliğinden bakar mısın?
Şu beş.
Bir de bir gözünü kapatırsan daha rahat görürsün.
Ya görüyorum da bir dakika ya. Okuyacağım size. Tekrarlayın. Ş M D I Ş O L O A N B A K. Ne yazıyor şimdi? Okuyayım ben. Dur. Şim Şim Şimdi sona bak. Şeytan gibi adam.
Orada bir şey daha yazıyor.
Oo, ben bunu biliyorum. Çok iyi.
Şeyde öğrendim. Orkun Işıtmak'ta. İyi, güzel bu.
Kimse yüzünü görmez değil mi? Yok abi. Taktım maskeyi, bindim motora, benzin bitti.
Güzel.
Kimse yüzünü görmez değil mi? Yok abi. Taktım maskeyi, bindim motora, benzin bitti.
Her neyse arkadaşlar, burada videomuz bitmiştir. Şarjım dokuz gördüğünüz gibi. Bataryayı yarın alıyorum. Ee, e, neydi Saruhan? Herhalde sevinmişsindir. Bir geçmiş oldu, olsun al, alırım. Ömer sen de. E, bunu, bunu izleyeceksin.
Ollie!
Hmm.
Ollie, Ollie, hey.
Hey, what are you doing?
Hey, hey, take a look at this. I know, I know, it's crazy. Something I learned. Look, my feet, right? Here we go.
Okay.
I'm, I'm gonna show you something crazy I learned, all right? Now I'm gonna do this really slow, but you gotta watch it closely, all right?
Okay.
Okay, I'm going to take my right foot and I'm going to lift it. Here we go.
Dur devamını izleyeyim. İki videosu varmış. Allah kahretsin seni. Allah belanı versin. Allah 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 Allah. Şuna bak lan. Siktir git ya. İki videoda böyle yapamaz. Her neyse arkadaşlar. Şeyimiz bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay. Kesin o adam hiledir. Bay bay.